Merhaba arkadaşlar. Bugün sizin çilekli süt yapacağız. Malzemelerimizi sayacağız. Bir süt bardak, bir çilek ve bal koyalım.
Balımızı ekliyoruz.
Balımızı ekliyoruz. Hop tekeri. Şimdi sütümüzde.
Aferin.
Şimdi visker. Nasıl yapacağım anne? Şimdi ne yapacağız anne?
Şimdi de bardağımıza koyacağız.
Sonra
Ve afiyetle içeceksin.
içeceğiz.
Hadi bakalım tadına bak. Harika. Bugünkü tarifimizi Hande yaptı. Çilekli süt. Hepiniz evinizde deneyiniz. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Bye bye.